Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne çekiyoruz? Bugün beraber düğüne hazırlık çekiyoruz. Bu düğün yarın. Bugün cumartesi, yarın düğün var. Ama şöyle, ben bugünden başlamak istedim. Çünkü bugün elbise bakacağım kendime ve tırnaklarımı törpületip oje sürdüreceğim. O yüzden şimdi dışarı çıkacağız. Karşıyaka'ya gideceğiz. Oradan bir şeyler bakacağım. Annem de tırnak falan yaptıracak. O şekilde bugünden başlatmak istedim. Yarın da zaten devam ettireceğiz. Bu annemin çok yakın bir arkadaşının düğünü ve ben de çok seviyorum onu. O yüzden benim için özel bir gün yani. Böyle bir günde size vlog çekmek istedim. Şimdi ben saçımı kurutacağım. Düzleştireceğim falan. Böyle ben Airstake aldım. Çok mutluyum. Neyse işte Airstake aldım. Şimdi gideceğim. Onunla saçımı yapacağım. Arkadaşlar şimdi giyindim böyle. Üstüme bir crop giydim. Altıma da böyle bir pantolon giydim. Makyaj çok az yaptım. Bir maskara aldık. Bir de dudağımı yaptım. Zaten yani bol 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 makyaj yapacağız. Şimdi saçımı aşağıda Airstake'imle sadece kurutacağım. Düzleştirmeyeceğim. Çünkü o kadar vaktimiz yok. Annemin tırnak randevusu var. Şimdi çorap giyeceğim. Bir de çanta alıp çıkacağız. Bu arada bunun üstüne bir kot ceket çok güzel olurdu ama bu arada. Ama kot ceketimi annem yemek istediği için ona verdim. Bu şekilde artık çıkıyoruz. Şimdi yaptığım saçımı böyle düzleştirmedim. Sadece kuruttum. Bu şekilde. Bu arada Instagram'da böyle. Çok güzel değil mi? Evet, şimdi taksiden indik biz. Annem merhaba de. <laughs> Annem merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Şimdi tırnakçıya gidiyoruz. Annem yaparken gideceğim, bir boyası falan alacağım. Az önce kafamı çarptım. Çok acıdı. <laughs> Çok acıyor. Ondan sonra şimdi ben de oje süreceğim işte. Nereye süreceğim bilmiyorum. Hala elbiseye de karar vermedik. Öyle gidiyoruz şimdi. Şimdi anneme bak.
Şimdi annem oraya baktım. Şey gidiyorum. Boyozcuya boyoz alacağım kendime. Anneme de alacağım yani, <laughs> sadece kendime değil de. Burada çok heyecanlıyım. Bu günlük vlog gibi falan oldu birazcık ama ne yapayım artık? Çok çekmesem mi ya? Şu an aklıma geldi. Neyse çekmeyeyim ben. Tırnak yaptıracağım, bir de elbise evde bir tane vardı. Hani annem almış. Onu giyebilirim büyük ihtimal. Ama bilmiyorum, çok içime sinmedi. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Ben tırnağımı yaptırdım. Nasıl olmuş? Böyle acı sildirdim, bir de törpülendi falan bir şekilde. Elbise almayacağız. Şimdi gidiyoruz değil mi eve? Alacak mıyız? Bilmiyoruz. Öyle dolaşacağız herhalde. Şu an bilmiyorum ne yapacağımızı. O şekilde tırnağım böyle çok güzel oldu bence. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Tırnaklarım. Neyse ben işte elbise falan deneyeceğim ama size çekmeyeceğim. Siz yarın görün elbisemi. O yüzden yani bugünlük videoyu kapatıyorum artık. Yarın hazırlanma vloguna devam edeceğiz. Aşklarım, hepinize tekrardan merhaba. Şimdi sabah oldu, saat 1:30 mu ne? Şimdi ben saçımı yapacağım. Böyle tırnaklarım. Şimdi saçımı bu Dyson'la yapacağım. Yani kurutmayacağım, sadece düzleştireceğim. Ama ilk bir dişimizi fırçalayalım. Ondan sonra artık hazırlanmaya başlıyoruz. Bu arada biz 4 gibi evden çıkacağız. 5'i 15 geçemine nikah var. Ondan sonra 6'da 6:15'te de eğlence başlıyor. Eğlenceye gideceğiz çünkü mekanı tuttukları için ben de girebiliyorum. O zaman hadi videomuza asıl olarak başlayalım. Canlarım şimdi şey yaptım. Dişimi fırçaladım. Makyajımı temizleyeceğim ama makyaj temizleme şeyim nerede bilmiyorum. Bulamadım şu an. Neyse yüzümü bir köpükle yıkayayım. Ondan sonra artık başlayalım. Artık şükür ki başlayabiliyoruz saçımızı yapmaya. Bu Dyson'ı şimdi saçımı düzleştireceğim. Takıyorum. Ay.
Buraya girmiyor mu bu? Gidiyor. Okey. Ben başlıyorum. Canlarım, şimdi saçlarımı bu şekilde böyle düzleştirdim. Durun dışarıda göstereyim. Böyle. Şimdi önlerimi böyle maşayla kıvıracağım. Gidip. Arkadaşlar saçımı az önce böyle kıvırcık yaptım. Ama çok kötü oldu. O yüzden böyle yeniden düzleştirdim. Ve böyle sadece üstlerini şey yaptım. Çok şey olmadı ama olsun. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ya giyineceğim ya da makyaj yapacağım. Anneme bir soracağım. Çünkü annem daha hazırlanmaya başlamadı. Annemin hazırlanmasını bekliyorum. Yani en azından saçını yapmasını bekliyorum. Çünkü eğer ben hazırlanırsam ve annem hazırlanmazsa annemi 5 saat beklerim. O yüzden şu an böyle duruyorum. Annemin saçını yapacağım. İzin verirse artık. Bu da aslında yapmak istiyordu o da. Bundan yapacağım ona. Ama artık hazırlanmaya başlasın. Zorlayacağım şimdi onu. Yani zorlayacağım. Şey yapsın diye. Gelsin diye. Şimdi ben artık makyaja başlıyorum. Annemin saçını yaptık. Hadi bakalım. Arkadaşlar merhaba, şu an ruh gibiyim. Çünkü birazcık fondöten sürdüm ve bu şekildeyim şu an. Makyaj yapmaya başlayacağım. Şimdi size hızlı çekimi alacağım. Burada. Ya ben yapmaya başladım aslında. Biraz ruha benziyorum ama olsun. Onu halledeceğiz bir şekilde. Merak etmeyin. Şimdi size hızlı çekimi alıyorum burada. Arada açarım zaten hızlı çekimi de. Ve müzik dinliyorum. Öyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar şey oldu mu? Bilmiyorum. Oldu mu ya? Dün gidip anneme soracağım. Anne, bu olmuş mu?
Olmuş.
Güzel mi?
Hı hı.
Tamam, ben de giyiniyorum o zaman üstüme.
Giyin.
Tamam. Burada makyajım çok kötü gözüküyor. Neyse ben bir elimi yıkayacağım. Çünkü elimi çok kirlettim makyaj yaparken. Ya bence güzel oldu ya. O kadar kötü olduğunu düşünmüyorum.
İyi oldu gibi. Tırnaklarım. Elbisemle daha iyi bakacağım. Belki silip tekrar yapabilirim ya. Bilmiyorum. Emin olamadım. Çünkü. Ama güzel ya. Sadece biraz fondöteni fazla sürdüğüm için böyle gözüküyor. <laughs> Dudağımı beğenmediğim için şöyle bir ruj sürdüm. Yani çok bir fark yok ama olsun. Şimdi elbisemi giyeceğiz. Size göstermeyeceğim. Giyince görün. Hazır mısınız? Burada çok gözükmüyor şu an. Gösteremedim çok ama bu şekilde. Şunlar biraz düşüyor. Şimdi bunları arkadan böyle arkaya atacağım da ben size kendim gösteremedim. Güzel şu şekil sanırım. Gösteremiyorum elbisemi ya. Burada böyle bir yırtmacı var. Bu şekilde uzun bayağı. Kendimi pamuk prenses gibi hissediyorum. O kadar tatlı ki. Umarım beğenmişsiniz bu arada. Daha iyi göstereceğim ama şu an gösteremiyorum. Şimdi şunları böyle arkadan bağlamam lazım. Düşüyorlar ve şimdi çantamızı da hazırlayacağız. Bu arada tırnaklarımla uyumu şaka mı? Şimdi çantam şu şekilde. Yine bordo bir çanta. İçine allık, ruj, maskara, gloss, bir tane daha gloss, <laughs> cüzdan ve toka. Bu kadar ekleyeceğim sana. Bir de parfüm ekleyeceğim. Parfüm nerede? Ya zaten sıkacağım parfüm farklı. Bu çantama koyacağım parfüm farklı. Bulamadım. Bulamadım şu an. Böyle şu parfümü sıkacağız. İlk defa buna düzgün bir şekilde sıkabileceğim. Çok şey bir parfüm olduğu için. Şimdi kapatıyorum bunu. Çantamız hazır. Ben de hazırım artık. Bir de ayakkabımı falan giyeceğim. Gösteremiyorum ki ben hiçbir şey. Böyle ilerleyemiyoruz hani biz. Şöyle en azından çantamı gösterelim. Yine gözükmüyor. Olsun arkadaşlar, ben artık videoyu kapatıyorum. Çünkü biz artık tamamen hazırız yani. Bir ayakkabımız falan var. Onu da diğer videoda giyeceğim. O zaman hadi düğün vloguna buradan geçiyoruz. Ve sizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Direkt düğün vloguna geçin. Şuraya Instagram hesabımı yazacağım. Öptüm. Hadi bay bay.